Burun yapımız kemik, kıkırdak ve yumuşak dokudan oluşur. Burun ucu estetiği ile sadece yumuşak dokuya ve kıkırdak dokusuna müdahale edilir. Kemik dokusuna müdahale edilmez. Burun ucu estetiği ile burun ucundaki genişlik, tavan genişliği, burun ucundaki asimetriler, deformasyonlar, burun deliklerinin farklılıkları düzeltilebilir. Yüz yapımızda nasıl altın oran varsa burnun da kendi içerisinde altın oranları vardır. Burnumuz yüzün 1/3 orta kısmına denk gelmelidir. Burun ucundaki altın oranlar ise burun taban genişliği ile ağız genişliğinin arasındaki oran altın oran uyumlu olması gerekiyor. Aynı şekilde burun deliği ile burun taban genişliği arasında, burun yüksekliği ile burun uzunluğu arasında altın oran kavramları uyumlu olması gerekir. Çünkü burun yapısındaki denge, simetri, uyum önemli ise altın oran kavramı ise daha büyük bir kavramdır ve buna dikkat etmek gerekir. Burun ucu ile burun sırtı arasında üçte birlik kısım, üçte birlik orta kısmı ve üçte birlik alt kısmı dengeli ve simetrik olması lazım.